Türkiye geçmişten bugüne önemli değerlerini yitirdi. Bunlardan biri de Necip Fazıl Kısakürek'ti. Türkiye'nin önde gelen fikir adamlarından Necip Fazıl Kısakürek vefatının 39. yılında kabri başında anıldı.
Yazdığı fikir ve şiir kitaplarıyla hem dönemine hem de kendisinden sonraki dönemlere etki eden Necip Fazıl Kısakürek, vefatının 39. yılında Eyüp Sultan'daki kabri başında rahmetle anıldı.
Biz kuru bir
Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şubesi tarafından düzenlenen programa Necip Fazıl'ın torunu, dava arkadaşları, öğrencileri, sevenleri, çok sayıda edebiyatçı, lise ve ortaokul öğrencileri katıldı.
Tarih, yıldız, insan ve fikir. Bütün
Anma programı sonrası Necip Fazıl Kısakürek Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Emrah Kısakürek, İLKHA muhabirine açıklamalarda bulundu.
Yani bu tabii elhamdülillah diyoruz böyle bir duruma. Üstadın eserleri ortada, dava şuuru ortada. Dolayısıyla bundan etkilenen o zamanın gençleri kendi evlatlarını da buna göre yetiştirmişler. Onlar da üstadı merak ederek geliyorlar. Okudukça da o etkilenip onlar gibi dava şuuruna sahip gençler oluyorlar inşallah.
Türkiye Yazarlar Birliği İstanbul Şube Başkanı Mahmut Bıyıklı ise üstadın hepimiz üzerinde hakkı var dedi.
Üstad bu topraklarda İslamsızlaştırma operasyonuna karşı, batılılaştırma projesine karşı her zaman dik durmuş ve bu projeyi başarısızlığa uğratmış tek adamdır. Kimsenin olmadığı bir dönemde tek başına meydan yerine çıkarak "Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak" demesini bilmiştir. Tarihi sahte kahramanlardan temizleyerek bize gerçek kahramanlarımızı öğretmiştir.
Bıyıklı sistemin hala Necip Fazıl'la mücadele ettiğini söyledi.
Bugün baktığımız zaman Necip Fazıl'ın verdiği kavganın devam ettiğini görüyoruz. Çünkü Necip Fazıl'ın kavgasında hak batıl kavgası vardı, bir medeniyet kavgası vardı. Bugün Abdülhamit düşmanları yine aynı kararlılıkla düşmanlıklarını serdediyorlar. Biz de o yüzden yeni nesile, gençlere diyoruz ki tarihi de, edebiyatı da, medeniyeti de üstadımızı okuyarak edinebiliriz.
Kim ne derse desin. Ben şu partinin, bu partinin, o partinin...